Efendim, Avrupa'nın en büyük ortak tatil rezervasyon portallarından olan Holiday Check tarafından verilen bilgiye göre Almanya'da her beş kişiden biri tatil için Türkiye'yi tercih etti. Nisan ve Mayıs rezervasyonlarının yüzde on sekizinin de Türkiye'ye yapıldığı belirtildi. Şimdi kameralarımızı Antalya'ya çevireceğiz ve işte bütün bu bilgileri, süreci, son durumu Selahattin Fidan ve kıymetli konuğundan dinleyeceğiz.
Evet, Fatih Çimen Avrupalı Türkiye'yi özledi. Bu verilere, rakamlara da yansıdı. Senin de belirttiğin gibi Avrupa'nın en büyük portallarından birinin yaptığı açıklamaya göre Almanların yüzde on sekizi Nisan ve Mayıs aylarında Türkiye'yi tercih edecekler. Rezervasyonlar bunu gösteriyor. Bu peki ne anlam ifade ediyor? Bunu konuşacağız. Yanımda konuğum Hamit Kuk, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi. Öncelikle hoş geldiniz diyelim yayınımıza. E, belirttiğimiz gibi Avrupalı turist e, burayı, Türkiye'yi özlemiş görünüyor. Bu e, istatistikler, veriler ne anlam ifade ediyor?
Birincisi, en önemlisi, bütün olumsuzluklara rağmen Türkiye'nin hala popüler, popülaritesini koruduğunu gösteriyor. Bu istatistikleri biz turizm sektörü olarak her ay takip ederiz. Her ay sonunda açıklanır ve sezonun nasıl gideceğini, nasıl seyredeceğini biz bu istatistiklere göre yorumlarız ve çoğunlukla da tahmin ettiğimiz gibi çıkar. Biliyorsunuz erken rezervasyon dönemi Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da bir Kasım'da başlamıştı. Kasım'dan bu yana Avrupa'da e, omikron varyantının kasıp kavurduğu bir e, dönemde e, ve şartların çok olumsuz olduğu bir dönemde Türkiye'nin hala satışlarda ön tarafta olması bizi oldukça sevindiriyor. Bu çok güzel bir haber bizim açımızdan. E, bu satışlar aslında normal sezonlarda daha yüksek seviyede seyrediyordu ama şu anda omikronun verdiği motivasyonsuzlukla insanlar ne olacağını bilemedikleri için birazcık daha yavaş hareket ediyorlar ama şimdi Ocak ayı itibariyle, ocağın ilk haftası itibariyle satışlara baktığımızda Kasım ve Aralık'tan daha iyi durumda olduğunu görüyoruz. Çünkü biz gün be gün takip ediyoruz o pazarları. Eğer her şey normale dönerse, biz bu vakaları azaltırsak Şubat'tan sonra bu satışların çok daha hızlanacağını, Nisan sonuna kadar erken rezervasyonun devam edeceğini düşünüyorum Avrupa pazarı açısından. Bu hepimiz için sevindirici çünkü biz Avrupalıları özledik. Türk turizmcisi olarak Avrupalılar bizim ülkemizde tatil yapmayı öğren, özledi. Dolayısıyla iyi bir karşılaşma olacak hepimiz için.
Peki Türkiye neden ön plana çıkıyor?
Ya Türkiye bir kere Fiyat kalite e, dengesi açısından diğer rakiplerinden çok daha ön planda. Yani e, bir müşteri e, ödediği bir tatilin karşılığını Türkiye'ye gittiğinde fazlasıyla alacağını çok iyi biliyor. E, Biz burada onlara e, o rahatlığı veriyoruz. E, Birincisi çok iyi hizmet veriyoruz. E, Kaliteli tesislerimiz var. Bunun haricinde doğal güzelliklerimizi zaten anlatmaya gerek yok. Dünyanın en fazla antik kentlerinin olduğu bir ülke konumundayız. Onun haricinde güvenli turizm sertifikası bütün turizm rakip ülkelerde uygulanıyor ama bizim ülkemizde bu daha e, özenle ve daha büyük bir disiplinle uygulandığı için e, bütün bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman da öncelikli tercih eden ülke konumun, tercih edilen ülke konumunda olmuş oluyoruz.
Hamit Kuk, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.